Merhaba, ben Asula Gözde. Bugün Yaşamın İncisi programında numeroloji noktasında, numeroloji konusunda en çok sorulan soruları cevaplayacağım.
Peki nasıl çalışır?
Ee, numeroloji şöyle çalışır. Bunun için aslında numeroloji çeşitlerine girmemiz daha anlamlı olabilir. Şimdi numerolojinin aslında alt segmentlerinde bir sürü ne diyelim branşı var.
Hangi noktalarda ondan destek alabiliriz?
Şimdi şöyle, mesela kişi numerolojisinden örnek vereyim. Çünkü branşları saymıştım zaten.
Numerolojik analiz nedir ve farkı nedir?
Şimdi çeşitlerini saymıştım zaten. Numerolojinin çok fazla aslında çeşidi var. Kişi numerolojisi en çok çalıştığımız disiplin.
İzleyicilerimize sayılar ile alakalı numeroloji noktasında tüyo verebilir misiniz?
Tabii verelim. Şimdi şöyle başlayalım. Mesela hayatınızda gerçekten bir şeye başlamak istiyorsunuz.
Gözde Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk sorumla başlıyorum.
Tabii.
Öncelikle numeroloji nedir?
Numeroloji kutsal sayı bilimi demek. Yaratıcının bize konuşma sanatlarından, kendini ifade etme sanatlarından bir tanesi. Bunların içine geometrik formlar, sayılar, kokular, sesleri sayabiliriz. Sayılar noktasında numeroloji bizim değerlendirdiğimiz noktayı oluşturuyor. Ama sayıların bilinen tarafları değil, yani matematikteki, işte bugün muhasebedeki, maliyedeki gibi bilinen ve niceliksel tarafları değil, bilinmeyen daha çok niteliksel. Bunu nasıl açabiliriz? Kavramsal, konu, tema ve ilgili özellikleriyle ilgileniyor. Yani biz bir biri gördüğümüzde ne anlamalıyız? beş bizim için ne ifade eder? dokuzun bize nasıl bir mesajı vardır? Gibi gibi noktalarda sayıların mistik, gizemli ve bilinmeyen taraflarıyla ilgileniyor. Genel anlamda bu şekilde özetleyebiliriz.
Peki nasıl çalışır?
Numeroloji şöyle çalışır. Bunun için aslında numeroloji çeşitlerine girmemiz daha anlamlı olabilir. Şimdi numerolojinin aslında alt segmentlerinde bir sürü ne diyelim branşı var. Yani farklı sistematikleri var. Bunu biz numeroloji noktasında kişi numerolojisi olarak, işletme numerolojisi olarak, aynı zamanda bebek ve çocuk numerolojisi, marka numerolojisi olarak alt branşlara bölüyoruz. Her bir aslında ne diyelim branşta da farklı hesaplama sistemlerine giriyoruz. Bizim için hem sayılar ve sayılar üzerinden aldığımız hesaplama sistemlerinden çıkan datalara göre biz size bir aktarım yapıyoruz. Yani şu sayının kavramsal konu ve karşılığı budur. Böyle bir size ışık tutabilir, böyle bir mesajı vardır gibi gibi noktalarda aslında size açık, açıklamalar üzerinden bir aktarım yapıyoruz. Ve naçizane yolunuzu kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Sayılar üzerinden aslında.
Hangi noktalarda ondan destek alabiliriz?
Şimdi şöyle, mesela kişi numarasından örnek vereyim. Çünkü branşları saymıştım zaten. Örnek veriyorum, kişi numarası bazında hayatınızda gerçekten belli temel soruları sorup onlar hakkında çözüm üretemiyorsanız, kısır döngüler yaşıyorsanız, hayatınızda gerçekten temel yeti, beceri ve yeteneklerinizi kullanarak rahat bir yol akışında ilerlemek istiyorsanız, kariyer ve meslek değiştirmek üzeresinizdir, gerçekten tam potansiyelinizi kullanarak bir akış gerçekleştirmek istiyor olabilirsiniz gibi gibi bu noktalarda mesela numerolojiden destek alabilirsiniz. Kişi numarasını tercih edebilirsiniz. Bir işletmeniz vardır. İşletmenizin markası vardır, projesi vardır. Markanızın geleceğini, ondan sonra bu projenizin geleceğini numerolojik destekten yardım alarak da kolaylıkla götürebilirsiniz. İşte ne diyelim, işletme noktasında projemin, markamın numerolojik değerleri nedir? Hangi deneyim alanlarından geçecek? Hangi potansiyel Olumsuz deneyimlerle karşılaşma riski var. Bunu nasıl yönetebilirim? Kendi mevcut potansiyelini nasıl kullanabilir noktasında yine numerolojiden destek alınabilir işletmeler için, işletmelerin markaları, projeleri için. Yine bizde isim koyma noktasında da çok gelen danışanımız var. Bilinçli ebeveynler bilinçli yol akışları sağlıyorlar çocukları için. O yüzden çocuklarının daha aslında kendi potansiyelini en maksimumda nasıl götürebileceği noktasında isim numarası, yani isim analizi kapsamında da biz yine numerolojik destek verebiliyoruz. Hani bu tür konularda açılmayıcı olabiliyor çoğunlukla.
Numerolojik analiz nedir ve farkı nedir?
Şimdi çeşitlerini saymıştım zaten. Numerolojinin çok fazla aslında çeşidi var. Kişi numarası en çok çalıştığımız disiplin noktasında söyleyebileceğimiz aslında değeri oluşturuyor bizim için. Kişi numarası kişinin gerçekten hayata dair temel sorularını sorduğu sorulara çok net cevaplar verebiliyor. Nasıl bunu açalım? Yaşam misyonu, yaşam vakitleri, bu dünyaya hangi misyonu sergilemek için geldiği, yetileri, becerileri, yetenekleri, potansiyel olarak yaşam deneyimleri, hangi olay ve olgularla sık aslında temas edeceği, bunları nasıl çözebileceği, bunu nasıl kolay yönetebileceği gibi gibi noktalarda aslında aynı astroloji gibi, kardeş disiplin astroloji gibi çok böyle hayata dair aslında temel başat yaşayacağımız olay ve olgulara yönelik hayat akışımızı kolaylaştırmak için kişi numarasından destek alabiliriz. Aynı astrolojik aslında harita gibi. O yüzden bizim için çok daha temel kolaylaştırıcı bir fonksiyonu var.
İzleyicilerimize sayılar ile alakalı numeroloji noktasında tüyo verebilir misiniz?
Tabii verelim. Şimdi şöyle başlayalım. Mesela hayatınızda gerçekten bir şeye başlamak istiyorsunuz ve özgün, yenilikçi tarafınızı ifade etmek istiyorsanız lütfen biri kullanın. Ortaklık yapmak istiyorsanız, uyumlu işbirlikleri kurmak istiyorsanız iki sayısından destek alabilirsiniz. Sosyal sorumluluk projeniz var. Bir şekilde kitlelere açılmak, kendinizi kendi ilgili kimliğiniz, markanız üzerinden sergilemek istiyorsanız lütfen dokuz sayısını kullanın. Kendi işiniz olabilir, yaptığınız bir iş, proje olabilir. Bunu büyütmek, çoğaltmak, yaymak istiyorsanız, belki de bir işletmesinizde şubeleşmek istiyorsanız örnek vereyim sekiz sayısını kullanabilirsiniz.
Gözde Hanım, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Evet. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sayıların hayatınızda tesadüfi olduğunu düşünüyorsanız bence bir kere daha düşünün. Sayılar bizlere yaratıcının kendisiyle konuşmasının aracısı olan enstrümanlardır. O yüzden numeroloji noktasında da kendinize bir tık küçük de olsa bir alan açın derim.